Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, fuarda on dokuz paydaş üniversite ile yüzlerce şirketin yer alacağını belirtti.
on dokuz paydaş üniversitemizle beraber yüzlerce şirketimizde bir arada bulunacak. Üniversite piyasa işbirliğinin en güzel örneklerinden birini sergiliyor olacağız. Hepimizin ailemize, sevdiklerimize karşı hiç şüphesiz sorumlulukları söz konusu. İdeallerimiz bizi sarhoş eden değil, bizi kendimize getiren, bizlere rehberlik eden olmalı. Eğer bir şeyleri değiştirmeye namzetsek, zahmetsiz rahmet olmaz, Emek vermeden istenilen sonuca ulaşılmaz ilkesini asla unutmamamız gerekiyor.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi ve Anadolu Üniversitesi İşbirliği ile Eskişehir'de düzenlenen İç Anadolu Kariyer Fuarı'nın açılışında konuşan Bakan Dönmez gençlere seslendi.
İkincisi, kendisine gerçek hedefleri belirleyen, gideceği yönü bilenler hiç şüphesiz çok daha kısa süre içerisinde hedeflerine ulaşıyor. Elinde bir yol haritası olması, aklında atacağı adımları hep bir sonraki ne düşünmesi son derece önemli. İdealleri olan gençlik, istikamet üzere olan, bilinçli, güçlü bir gençliktir. Buradaki güç kaba kuvvet anlamında değil hiç şüphesiz. Üreten, düşünen, tartışan, yazan, sorgulayan bir güç. Sorumluluğun bilincinde, hedeflerine emin adımlarla yürüyen bir gençlik. Karşımda da böyle bir gençliği görüyorum.
Dönmez, teknolojinin artık hayatın vazgeçilmezi olduğunu da vurguladı.
Bugün artık dünyaya yön veren şey nedir diye sorsam çoğu kişi herhalde teknoloji diye cevaplayacak. Evet, teknoloji artık hayatımızın vazgeçilmezi. Ancak sormamız gereken soru şu: biz bu teknolojinin neresinde olacağız? Tüketicisi mi olacağız, üreticisi mi olacağız? Bize verilenle mi yetineceğiz, yoksa aklımızdakileri önce kağıda, sonra hayata mı dökeceğiz? Bugün Türkiye'de müthiş bir teknoloji üretkenliği başladı. Bu memnuniyet verici hepimiz için. Görüyorsunuz, savunma sanayinden enerji sektörüne, yerli otomobil, TOGG'dan sağlık, iletişim ve uzay teknolojilerine kadar her aşamada var olmak için büyük bir gayret ve çaba gösteriyoruz.